Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün Cumhuriyet Bayramı'ydı. Dün yürüyüş yaptılar. Biz de o yürüyüşe katıldık. Çok güzeldi. Kesinlikle denemelisiniz. Atatürk'ün sesi bile vardı. Bando bile vardı. Çok güzeldi. Dün yürüyüş yaptılar. Bizi herkes izledi. Ama yürüyüşte yerde bir şey patlatıyorlardı. Ve biz de kaçıyorduk. O ne patlatıyorlardı acaba? O yerde patlayan şey torpil arkadaşlar. Siz korkmayın ama hiç yaklaşmayın. Bizi kovalamaya çalışıyorlardı. Ben onları görsem yüzlerine bir yapıştırırım, giderler. Siz öyle yapar mısınız? Yorumlara yazın. Ama ben onlar korksun diye dedim. Şimdi hoşça kalın. Bay bay. 109 abone bu. 109 abonenizi kesinlikle alırım.